Onun yıllardır böyle bir hayali vardı. Kendi yemeklerini yapıp arkadaşlarına ikram edeceği, satacağı, vereceği her neyse. Hani böyle bir hayalini gerçekleştirdiğim için ben çok mutluyum. Her zaman da yanında destekçisiyim zaten.
62 sene sonra gelen hayal insanı bu kadar heyecanlandırıyor. Mutluluğum, heyecanım mutlaka ki yansıyordur sizlere de. Ben de istedim ki bir cumhuriyet kadını olarak, yani atamın sevdiği etli kuru fasulyeyi, atamın her sabah özenle yediği omletli, peynirli omletini sunmak insanlara. Bir sürü çocuklarımız var. Herkese dokunmak istiyorum. Şehit ailelerine buradan seslenmek istiyorum. Her daim, her zaman kapım onlara, kalbim açıktır. Ama oğlu, ama eşi, ama kardeşi kim olursa olsun o Türkiye'ye bedelini zaten ödemiş. Biz de onlara küçücük olsun kalplerine dokunabiliyorsak ne mutlu. Kim olursa olsun kalbim kapım her zaman açık. Renkli mutfak benim değil sizlerin. Her zaman bekliyoruz. Sizler isteyin, bizler yapalım.
Bugün Gülay Başkanımızın hayalini gerçekleştiriyoruz. Kendisi yıllardır yani hiç pes etmeden hayal kurduğu mekana bugün kavuştu. Biz de bugün mutlu gününe ortaklık ediyoruz. Ne mutlu bize. Kendisi bizim için kıymetlidir, değerlidir. Etrafında herkese kucak açan, elinden ne gelirse yapan bir başkanımızdı. Böyle güzel bir mekanla onu taçlandırdık. İnşallah Rabbim hayırlı, bol bereketli kazançlar nasip eder.
İş yerimiz hayırlı uğurlu olsun. Çok güzel bir mekan. Ev yemekleri yapacaklar. Biraz önce açılışını gerçekleştirdik. Hepimizi duygulandıran şey şehit ailelerine ve yetimlere, sokaktaki çocuklara buranın kapılarının açık olduğunu söylemesi. Doğrusu vicdanı olan, kalbi olan herkesi duygulandırır. Gülay Hanım böyle bir hanımefendi. Böyle bir ekibi de pazar günü burada toplamak büyük başarıydı. Kendisine teşekkür ettik. İnşallah Rabbim bol bereketli kazançlar nasip etsin.